Evet arkadaşlar.
Ya girme ya.
Bekle, sus.
Ya!
Sağ oyunu göstereceğim. beş like gelirse başlayacağız. Zaten gelmez. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Hayday bu. Şurada balıklar var. Lan bir sal bir sal. Oyunu göstereyim, hala oynuyor ya. Çocuk sen bana dalga mı geçiyorsun? Evet arkadaşlar, bu video beş like gelirse kardeşimi trolleyeceğim.
Hayır.
Hiçbir şekilde karışamayacak. Zaten gelmeyeceğini biliyorum. Şöyle her şey burada. Domuzlar var. Siz beslenmediniz mi? Tavukları, inekleri.
Yani boşuna.
Alalım. Evet, böyle. Trollememi istiyorsanız söyleyin, hemen bir, bir tane balık tutalım. Balık tutmak çünkü eğlenceli bu oyunda.
Ha, yürü git.
Nasıl tutacağım ben bunları?
Böyle atın.
Bırakırsan ne olur?
Gel gelecek orada. Bak şöyle ana gitme. Ya!
Sal.
Dur. Bak o küçücük dairenin içinde tutmaya çalışacaksın. At balığı bu. At balığı. At balığı. Tutarsa sen bana beş lira vereceksin. At balığı tut. Biliyorum, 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 biliyorum. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. At balığı. Bir dakika.
Dur, baba videodayım. Dur kapatayım.
At balığı.
Bir tane daha tutalım.
Oraya gidemiyorum buradaki balıklara.
Dur.
Ama orada küçücük daire.
Senden daha iyi yaptım.
Yeni balık. Gökkuşağı.
Evet böyle.
Bir balık.
Hepinize görüşmek üzere.
Elmas al.
Bay bay. Bay bay.